Kilo fazla olan bireylerde uyguladığımız tedavi yöntemlerinden bir tanesi de endoskopik olarak mideye botoks uygulamasıdır. Botoks dediğimiz şey aslında bir toksin, botulinum toksin dediğimiz bir toksin ve kaslarda geçici bir kısmi felç yaratan bir toksin. Bildiğimiz üzere daha çok böyle kozmetik amaçlarla yapılan, göz çevreleri, diğer bölgelerdeki mimiklerin azaltılması amacıyla, oradaki kasları gevşetmek amacıyla kullandığımız aslında bir yöntem. Bunu endoskopik olarak mideye uyguluyoruz. Bunu ne amaçla yapıyoruz? Tamamen anestezi altında ve endoskopik olarak uyguladığımız bir yöntem bu. Hastanın midesinde belli bölgelere minik olarak enjeksiyonlar yapıyoruz. Botoks enjeksiyonları yapıyoruz. Toplamda 300 ila 500 ünite kadar kullanılabilir. Bu kişinin durumuna, midenin durumuna göre değişebilen bir orandır. Amacımız şu. Amacımız aslında birkaç tane. Birincisi midede çeşitli yerlere enjeksiyon yaparak mide kaslarının daha yavaş çalışmasını sağlamak ve midenin içindeki gıdaların mideyi daha geç terk etmesini sağlamak ve bu sayede de kişinin kendini daha uzun süre tok hissetmesini sağlamaktır. Yani kişi kendini daha geç acıkmış olarak hissedeceği için kalori alımı azalır. İkinci bir şey de belli bölgelerden salınan özellikle açlık hormonunu botoks uyguladığınız zaman durdurursunuz. Ve bu şekilde de mide kendini sanki içerisindeki gıdayı daha uzun süre tutuyormuşçasına açlık hormonunu daha az salgılar ve kişi kendini daha uzun süre tok hisseder. Bu sayede kişilerde belirli bir oranda kilo düşmesine sağlayabiliyoruz. Etkinliği normal botoksun 6 ay sürmekle beraber 4. 4,5. aylardan sonra etkinliğinde bir azalma söz konusu. Bu 4,5-5 aylık sürede kişinin mutlaka hayat tarzında değişiklikler yapması, beslenme düzenini değiştirmesi ve mutlaka hayatına egzersiz katması şart. Botoks uygulanan bireylerde anatomik olarak herhangi bir değişiklik yapmadığımız için özellikle beslenme önerileri çok çok daha önem kazanıyor. Daha uzun süre midede kalan gıdaların alınması, sıvıların yemeklerden birkaç saat önce alınmasının kesilmesi ve yemekten birkaç saat sonra tekrar alınmaya başlaması gibi majör önerileri olduğu gibi hayatının genel olarak düzenini değiştirmeye yönelik bir planlama yapması gerekecektir. Ciddi bir yan etkisi bugüne kadar gösterilmemiştir. Endoskopide gözükebilen nadir yan etkiler burada da olabilir ama oldukça güvenle kullandığımız bir metot olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla.